Kabirde de böyle kişiye soru sorulması neticesi azap görecek kul var. Bir, kabirde bazı salih kullar, Müslüman kullardan derecesi düşük olanlar vardır ki Allahu Teala bu dünya hayatında işlemiş olduğu onun güzel, salih amelini bir surete büründürür. Bu dünya hayatında en çok sevdiğin bir insanın arkadaşı olabilir, kardeşi olabilir, hanımı olabilir, eşi olabilir, babası olur, kardeşi olur, neyse. En çok sevdiği bir insanın suretine bürünerek bu amel kabirde o kişinin yanına gelip arkadaşlık eder. Ta ki kıyamet kopuncaya kadar o güzel surete bürünmüş, dünya hayatında en çok sevdiği insan kimse onun suretine bürünmüş olarak, arkadaş olarak bu ameli, kişinin kendi ameli gelir ve kıyamet kopuncaya kadar onunla hasbihal eder, muhabbet eder. Biz burada nasıl bir muhabbet ediyoruz? Böyle Allah'ın Müslüman kullarından böyle olan zümre de vardır. Kabir aleminde böyle ameli yanına gelip amelinle birlikte hasbihal edecek, bekleyecek. Başka hiçbir şeyden haberdar değil. Kimseden haberdar değil, alemden haberdar değil. Bazı Allah'ın kulları vardır ki, salih kulları, derecesi biraz daha yüksektir. Allahu Teala onlara kabir aleminde, burada nasıl kalktınız evlerinizden geldiniz, oturduk burada bu mekanda sohbet ediyoruz. İşte kabir aleminde birbirlerine misafirliğe gitmeye müsaade ettiği kulları var. Onlar da birbirleri arasında gidip ruhları itibariyle gidip hasbihal ederler. Aynı mertebede, makamda olanlar. Yani ruhlarının kabir aleminde serbest bırakıldığı kullar vardır berzah aleminde. Bunlar berzah aleminde o ruhlar birbirleriyle görüşür. İşte bu meyanda birbirleriyle görüşebilen ruhlardansa ölen kişi kendisinden sonra, çok sonra ölen kişiye der ki, o da aynı mertebede makamdaysa, aa işte Ali Efendi, Veli Efendi hoş geldin. Ölümü sen de tatmışsın, bizim alemimize gelmişsin, berzah alemine. Benim çoluk çocuk ne yapıyor? Sen aynı mahallede oturuyorduk, benim çoluğu çocuğu tanıyorsun. Ne haldeler? Çoluğum çocuğumdan vaziyet nedir? Nasıllar? Durumları, ahvalleri nedir? Gibi haber alabilir. Bu berzah aleminde ruhları serbest olan salih kullar kastettiğimiz. Bir de Allahu Teala'nın bazı veli kulları vardır ki mertebesi çok daha yukarıda olanlar. Bunlar ruhları itibariyle şehadet aleminden de haberdardırlar. Şehit olan kulları vardır, şehitler. Yine şehitler hususunda ne diyor? Allah yolunda öldürülen kimseler için ölüler demeyin. Hayır. Onlar diridirler. Fakat siz farkında olmazsınız. İşte bu şehitler, şehit dediğimiz hakiki manada şehitler, bu şehadet aleminden de haberdardırlar. Aramızdadırlar yani. Görürler, vakıf olurlar. Ama e, kendilerini duyuramazlar. Bizimle direkt irtibata geçemezler uyanıkken.
Ama bazen uyku halindeyken, uyku halindeyken bizim ruhlarımızla irtibata geçebilirler. İşte Allah'ın o şehit kulları. Ruhaniyetleri itibariyle bizle temasa geçebilirler, görüşebilirler. Allah'ın veli kulları, mertebesi çok yüksek kulları vardır ki işte onlar berzah alemine geçmiş olmalarına rağmen yine şehadet aleminde, şu an bildiğimiz alemde de bulunabilirler ve tasarrufta bulunabilirler. Bu alemde cereyan eden olayları, hadiseleri görürler ve bu alemde yetiştirmek istedikleri bir istidadı uygun, ayan-ı sabitesi uygun yetiştirmek istedikleri insan ile irtibata geçebilirler ruhaniyet itibariyle ve onlar üzerinde tasarrufta bulunup yetiştirebilirler. Ki Somuncu Baba bildiğimiz Bursa'mızın meşhur Ulu Camimizin açılışında e, vaaz eden, hutbe veren Somuncu Baba'nın mürşidi Beyazıt-ı Bestami Hazretleri'dir. Ruhaniyeti itibariyle yetiştirmiştir onu. Aralarında yüzlerce yıl var mesela yaşadıkları devirlere bakacak olursak. Beyazıt-ı Bestami Hazretleri ruhaniyeti itibariyle Somuncu Baba'ya gelip irşad etmiştir, yetiştirmiştir. Böyle hadiselerde olur. Bu nevi <clears throat> ehlullah tabii sayısı çok azdır bunların. Yani bu alemde ruhaniyeti itibariyle de tasarruf edebilip, gelip irtibata geçip maneviyatıyla yetiştirebileceği bu, bu özelliğe sahip olan ehlullah da azdır. MERTEBE olarak çok yüksek olan ehlullah'tır. Berzah alemi dediğimiz kabirdeki yaşantı da böyledir işte. Sınıf sınıftır yani.